Herkese merhaba, ben Kripto Fatihi. Süper bir video ile karşınızdayım. Bugün Solana ekosisteminin bir parçası olan SOLRAZR platformunun ön satışını sizlere duyuruyor, anlatıyor olacağım. Projemizin adı Arenum. Ben şimdi sizlere projeyi anlatacağım. Bu projeyi nasıl elde edebileceğimizi anlatacağım. Hiç bilmeyen bir insan SOLRAZR platformundaki whitelistlere nasıl katılır, ne gibi bir süreç izlenir, hepsini tek tek anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle whitelist'ine katılacağımız Arenum Coin'i birazcık ele alalım. Nedir bu Arenum? Arenum birçok popüler oyunları bünyesinde bulunduran bir platform. Ekranda da göründüğü üzere P U B G Mobile, Call of Duty, Brawl Stars gibi oyunların blockchain'e entegre edilerek oyna kazan mantığını ilmek ilmek işliyor. Bu oyunların turnuvalarına katılarak token kazanabiliyorsunuz. Yani oyun içi başarılarınızı bu platform sayesinde token haline getirebilip reel paraya, gerçek paraya dönüştürebiliyorsunuz. Sadece para değil, ayrıca N F T'ye de dönüştürme şansınız oluyor. Ve kazandığınız N F T'ler sayesinde farklı oyunların kapıları aralanıyor. Hatta ve hatta ilerleyen dönemlerde N F T pazarı açılarak bu N F T'ler arasında da ticaretler yapabiliyorsunuz. Arenum şu ana kadar Arenum ekranda gördüğünüz çok kaliteli e-sporlarıyla anlaşmaları var. İlerleyen zamanlarda da bu oyun sayılarının artacağı söyleniyor. Peki bu e-spor oyunları dışında başka oyunlar yok mu? Casual Games dediğimiz basit oyun tipleriyle de tekrardan karşımıza çıkacağı söyleniyor. Yine bununla beraber iki bin yirmi iki Mart ayında da kripto oyunları adı altında bir sekme daha platforma eklenmesi düşünülüyor. Arenum'un partnerlerine baktığımızda coinleri, projeleri incelerken sıkça gördüğümüz birçok yatırım şirketini burada gözlemliyoruz. Bu da Arenum'un güçlü bir partnerliğinin olduğunun göstergesi. Yine ekibine baktığımızda Eduard Grinovich karşımıza çıkıyor. Kendisinin doksan milyon doları aşan yatırımları var. Ayrıca Rusya, Japonya, Hindistan ve Brezilya gibi ülkelerde elliden fazla ofisleri var. Sadece son iki yılda iki yüz milyon dolarlık bir gelirle Rusya'nın en çok kazanan bilişim şirketleri kategorisine girmeyi başarıyor. Arenum'un yol haritasına baktığımızda da bahsettiğimiz özelliklerin hangi tarihlerde gelmesinin planlandığını gözlemleyebiliyorsunuz. Ben yine Arenum'un resmi sitesini video altındaki açıklama kısmına koyuyor olacağım. Sizler de girip tek tek inceleyebilirsiniz. Gelelim Solrazr'a. Şimdi projeyi gördük. Peki biz bu projeye nasıl katılacağız? Daha doğrusu alım hakkı elde edebilecek miyiz? Biliyorsunuz whitelist dediğimiz bir mantık var. Ön satışı almak için öncelikle bir başvuru yapıyoruz. Başvuru için gerekli şartlar var. Bu şartları yerine getirdikten sonra rastgele yapılacak bir çekilişte alım hakkı elde etmiş olacağız. Peki ne kadarlık bir alım hakkı söz konusu? bin kişiye elli dolarlık bir alım hakkı söz konusu. Bu whitelist'e katılmak için birinci seçeneğimizdi. İkinci seçeneğimiz ise şu. Her platformun olduğu gibi Solrazr'ın da bir tier sistemi var. Solrazr'ın kendi token'ı olan SOLR Coin kitleyerek stake ettiğiniz miktara oranla alım hakkı elde edebiliyorsunuz. Yani ister o şekilde katılın, ister bu şekilde katılın, isterseniz iki yöntemle de katılın fakat biriyle alım hakkı elde edebiliyorsunuz. Bunu da altını çizmekte fayda var. Coin'imizin satış fiyatı sıfır nokta otuz yedi sent olacak. Şartlara gelmemiz gerekirse birincisi Phantom cüzdanınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Phantom cüzdan da nasıl kurulur hemen size göstereceğim. Kurulumu aşırı derecede basit. Nasıl MetaMask cüzdanı kuruyorsak, nasıl Trust Wallet kuruyorsak, nasıl Celo cüzdanı ya da Polkadot cüzdanı kuruyorsak aynı mantıkla Phantom cüzdanı da kuracağız. Ardından whitelist ve I D O süreci boyunca dört tane SOLR Coin cüzdanımızda olması gerekiyor ön satışa katılabilmemiz için. Bu da yaklaşık on dolara tekabül ediyor. Yani Phantom cüzdanı açtıktan sonra whitelist'e başvurabilmemiz adına dört adet SOLRAZR token tutmamız gerekiyor. Vesting sürecine baktığımızda ise şunu görüyoruz. yüzde yirmisi I D O sonunda dağıtılacak fakat bir ay kilitli kalacak. O bir ayın sonunda ise dört aylık bir dağıtım süreci başlayacak. Yani tokenlarımızın tamamının elimize ulaşması yaklaşık dört beş aylık bir süreci kapsıyor. Bunu da buradan söylemiş olalım. Ve çekiliş şayet size çıkar alım hakkı elde ederseniz kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Bu da ayrı bir ayrıntı olarak bildirmiş olayım. Şu anda whitelist'in başlamasına on altı dakika kaldı. Ben bu videoyu attığımda muhtemelen whitelist açılmış olacak ve katılımlar başlamış olacak. Katılımlar yaklaşık bir gün sürecek arkadaşlar. Bir gün içerisinde tüm işlemleri tamamlamanız gerekiyor. Ertesi gün whitelist kazananları duyurulacak. Bir sonraki gün ise ön satışlar başlamış olacak. Bakın burada da tek tek tarihleri yazıyor zaten. Yine SolRazr'ın da Arenum sekmesindeki linkini video altındaki açıklama kısmına bırakacağım. Buradan ulaşabilir. SolRazr'ın düzenlediği Arenum ön satışının whitelist'ine katılabilirsiniz. Şimdi biz whitelist başlamadan hemen bir Phantom cüzdanı açalım. Google ya da Yandex'e Phantom Wallet yazdım. Ardından çıkan sayfaya tıklıyorum. Burada Microsoft Edge'e ekle tuşu çıktı. Tıkladım yine. Uzantıyı tarayıcıma eklemesini istedim. İndirdikten sonra iki tane seçenek çıkıyor karşımıza. Birinci sekmede yeni cüzdan oluştur. İkinci sekmede ise cüzdana giriş yapma seçeneği var. Biz yeni cüzdan oluşturacağız. Buradan Create New Wallet dedim. Ardından bana verdiği on iki adet kelime var. Bu kelimeleri bir yere not almam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu cüzdan kaybolduğunda farklı bir cihazdan giriş yapmak istediğimde bu kelimelerle giriş yapacağım. Bunlar benim cüzdanıma ulaşmam için giriş kelimelerim. Bunları çaldırdığım takdirde cüzdanıma erişebilir, her şeyimi kaybedebilirim ve karşımda bir hakkımı arayacağım bir mekanizma yok. Dolayısıyla bunları güzelce bir kağıda yazmamız gerekebilir. İsterseniz fotoğrafını çekin, isterseniz bir yere not edin. Ben şimdi bunları not ettikten sonra tamam not ettim, devam et tuşuna tıklıyorum. Ardından benim şifre belirlememi istiyor. Kendime bir şifre belirliyorum. Şifreyi de tamamladıktan sonra tüm işlerim tamamlanmış oldu. Şu anda gördüğünüz gibi cüzdanımı kurmuş oldum. Şimdi buraya dört adet SOLRAZR token almak için on dolar tutuyor biliyorsunuz yaklaşık. on beş dolar göndereceğim. Nasıl göndereceğim? Deposit'e tıklıyorum. Ardından arama yerine U S D T yazıyorum. Yani U S D T yazıyorum. Ekranda çıkan cüzdan adresimi kopyalıyorum. Ve ardından para göndermek istediğim borsaya giriyorum. Borsadan çekme diyorum. Arama yerine yine U S D T yazıyorum. Kopyaladığım adresi oraya yapıştırarak gönderimimi sağlıyorum.
Evet, şimdi hesabıma on dört dolar ulaştı. Aynı şekilde hesabımıza bu sefer Solana göndermemiz gerekiyor. İşlem ücretleri için çok çok ufak da olsa hesapta Solana bulunması gerekiyor. Aynı metotla hesabımıza Solana gönderdikten sonra dört adet SolRazr token almamız lazım. Nereden alacağız bu SolRazr token'ı? Google'a arama yerine Raydium yazıyorum. Raydium Solana'nın merkeziyetsiz borsası. Bu borsa üzerinden SolRazr tokenları cüzdanımıza ekleyeceğiz. Sayfaya girdikten sonra mouse'umu görüyorsunuz. Sağ üstte Launch App var. Buraya tıklıyorum. Ardından sağ üstte yine cüzdanın bağlı seçeneği var. Benimki otomatik bağlandı. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra elimizde U S D T olduğu için üst taraftaki seçeceğim kısım U S D T olacak. Alttaki kısım ise arama yerine Sol R yazıyorum. Yani SolRazr token. Eğer bu adres çıkmazsa, yani buraya SolRazr yazdım, Solar yazdım, çıkmadı. Ne yapacağız? CoinMarketCap'ten buraya gelip akıllı kontrat adresini kopyalayıp buradaki boşluğa yapıştırdığımızda karşımıza doğrudan SolRazr çıkacaktır. Anlamayanlar videoyu durdurup ya da tekrardan geriye alıp dinleyebilir. Buradan geldim. yedi adet SolRazr token almak istiyorum. Setup'a tıkladım. Ardından çıkan her şeyi onaylıyorum ve artık swap etmeye hazır. Evet, on dört dolar karşılığında yedi adet SolRazr token'ı aldım. Artık buraya gelip whitelist'e katılabilirim. Cüzdanı bağla diyorum. Phantom'u seçiyorum. Cüzdan hemen bağlandı. Şimdi sol tarafta Community Pool var. Yani tier seçeneğiyle katılıyorduk buraya biliyorsunuz. Ne kadar çok Solar kitlersek o kadar çok alım hakkı elde edebiliyorduk. Sağ tarafta ise Community Pool, dört tane Solar tutarak katılıyorduk. Biz buna katılacağız. Proceed diyorum. Ardından tekrardan Proceed diyorum. Sosyal medya görevlerine yönlendiriyor beni. Buraya tıkladıktan sonra çıkan görevleri yaparak yaptığımız görev başına çekiliş hakkı elde ediyoruz. Ne kadar çok görev yaparsanız o kadar çok çekilişe katılma şansınız çoğalıyor. Aklınızda bulunsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Beraber yürüyelim diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.